Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir video ile karşınızdayız. Bu videoda yepyeni bir iki tane mod tanıtımı videosu, iki tane mod tanıtımı göster. Yani iki tane modu tanıtacağım size. Videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bu benim ilk PC'deki videom. Bu arada sürüm 1.16.5. O zaman videoya geçelim. Şöyle. İlk modumuz Alex Mod. Bu modda çeşitli varlıklar, yaratıklar var. Mesela şu merak ettiklerimi almak istiyorum. Ses çıktı bayağı. Bunları çok merak ettim. Ediyorum yani. Aldım be. Şimdi böyle bir silah var. Güzel aslında. Bir deneyelim mi? Şurada. Şunun üzerinde deneyelim. Güzel. Bekle ben game mode çekeyim de. Şimdi bakalım. Güzel lan aslında. Cave Centipede var. Yani 40 ayak şeyi düz duvara tırmanıyoruz arkadaşlar bunda. Çok güzel olmuş bence. Ben beğendim. Yani mod bence güzel, yani kaliteli bir mod. 1.16.5 sürümüne göre. Crocodile Chestplate var. Bu bildiğim üzere yüzmede falan kullanılıyor diye biliyorum. Yüzmede direkt yürüyebiliyorsun yer altında. Şöyle mimicry mi öyle bir şey varmış. Bir dakika şunu giyeyim ben. Çıkayım duvara. Çok işlevli aslında bu centipede şeyi. Bir dakika. Şunun bir yapımını çok merak ettim. Ama şu anda bakamıyorum. Bakamıyorum yani. Şimdi böyle bir şey var. Bununla dalınca bir şey olmuyor sanırım. Bu öylesine bir kazmak için bir şey sanırım. Tarantula Help şeyi. Bir dakika şimdi şu şimdilik bir barışçıl alayım. Potion of Essence diye bir şey varmış. Bu içilmiyor ama. O zaman game modu çekelim. Creator.
Ya. Moddaki canlılara bakalım şimdi arkadaşlar. Şöyle. İlk önce bunlara bir bakalım. Ayı var. Bir dakika. Şöyle kolay alalım da canlıları daha kolay çıksın. Ayı oldukça güzel yapılmış. 1.20 gibi. Bonser. Oha, dinozor. Dinozor arkadaşlar. Gidip de şurada bakalım bence. Daha mantıklı olur. Şimdi koyunları nasıl avladığına bakalım. Avlayacak mı acaba? Ha, bu su şeyi herhalde. Bir dakika, bu ayılar koyunu avlıyor mu? Avlamıyor galiba. O az önce görmüştüm. Gazelle. Bu da iyi bayağı. Crocodile şimdi. Koyunları yiyecek mi diye düşündüm de yemedi. Sinek. Oha, sinek güzel bir tasarım yapmış. Hummingbird var. Bunlar bildiğimiz kuş arkadaşlar. Balina. Sunbird. Oo, bu çok güzel. Anka kuşu herhalde. Şöyle. Bir dakika. Aldık. Oo, bak az önce 40 ayak şeyinin kendisi bu herhalde. Oldukça da güzel. Komodo ejderi. Bu tasarımlar çok güzel ya. Cappuccino maymunu. Bu şey galiba ıstakoz. O renkleri de var. Çekiç kafa şeyi. Endergate. Bu şey bir tane yer altında mikroorganizma bir şey vardı herhalde. O sanırım. Rattlesnake. Yılan. Ya bak. Geceleyin en sinir olduğumuz şey bu. Bu aslında işlevli bir şey arkadaşlar. Bakın sokuyor, kaçırıyor yılanları. Gördüğünüz üzere. Şimdi bir daha. Bakın gidiyor. Ondan sonra yukarıya kaçırıyor. Burası bayağı ses oldu. Ben gideyim en iyisi şuralara. Goril. Güzel. 4, 5. Tamam. Kurbağa. Değişik bir kurbağa lan bu. Yavruları nasıl acaba bunun? Yavruları da bir. Muz. Bu ya tasarımlar çok iyi.
Rakunlar var. Rakun kesiyorlar ya arkadaşlar. Blobfish. Bunu internette görüyorum. Vıcık vıcık bir şey. Snake Seal. Bu fok bunlar da sanırım. Aynı şey. Sen de geç. Shovel. Uçuyor. Fil var. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İkinci moda vaktiniz kalmayabilir arkadaşlar diyecektim. Bu iyiymiş ama. İyi bir şey yani. Beğendim bunu. Soul Vulture, bu da herhalde bir değişiği. Az önce ben bunu almıştım. Snow Leopard diyor. Spectre. Oha, bu çok güzel. Hava vatozu. Crab. İlk saattir ses çıkıyor. Bunu biliyorum arkadaşlar. Karpuzu falan istiyor görmüşsünüzdür belki internette. Among Us. Among Us. Ha bak şey mantısı, bu camı falan kırıyordu akvaryuma koyunca, ben görmüştüm. Sen burada dur kardeş. Bize karışma. Aa, ha. Bu ne? Gastır şey. Şimdi bunlara bakacağız bir dakika. Squirtler. Bu bildiğimiz golem gibi bir şey sanırım. Bu ne lan? Balık herhalde bu da. Şuraya koyalım. Emu. Emu ne ya? Ha, görmüştüm ben bunu. Hayvanat bahçesinde internette falan. Bunların zehirli aslında, çok tatlı oluyorlar. Bakın ornitorenk zehirini de verdi. Oğlum böyle ayı mı olur? Bok diyor. Tazmanya canavarı. Buradan ayrılalım. Kanguru. Oha, oha. Oha, düşünmemiştim hiç bunu. Bunu hiç düşünmemiştim. Koyalım mı? Düşmüş. Arkadaşlar.
Çok iyi. Burada karınca var. Bildiğiniz. Son şeylere bakıyoruz. Buna yeni yaratıklar da eklenmiş arkadaşlar sanırım. Ama ben bu sürümü oynadığım için bu sürümdeki canavarlar var. Endriope diye bir şey. Beşiktaş. Kaplan. Oha oha oha. Bunlardan bir sürü koyarsam ne olur? Bütün hepsini avlayacak. Tarantula. Ha, bunları biliyorum. Sivrisinek gibi bir şey tarantulaları avlıyor. Aha bakın, oyunun boss'u bu arkadaşlar. Oyunun boss'u. Bu ediyorum. Bu boss arkadaşlar. Çok büyük bir varlık. Oyunu yani kaplıyor. Whale shark. Köpek balığı. Oktopus. Çıkardığı sesleri bakın, renk değiştiriyor. Bu niye değiştirmiyor? Sen niye değiştirdin? Pelikan. Bundan bir sürü koyarsam acaba oyun çöker mi? Oyun çökecek arkadaşlar. %50'si. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.